Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yeni bir tarifle birlikteyim. Bugün sizlere kadayıf sarma yapacağım. Kadayıf sarmamı yapmak için malzemelerim: yarım kilo kadayıfım, üç yüz gram tereyağım, böyle bir kase dolusu cevizim. İsterseniz Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Benim olmadığı için ceviz kullanacağım. Yarım çorba kaşığı da pekmezim var. Şimdi yapımına geçiyorum. Yağımın elli gramını tavada erittim. İçerisine pekmezimi ilave ediyorum. Ve bunu iyice karıştıracağım. Yapacağım tepsimin dibine bunu ilave ediyorum. İkiye bölüyorum. Yarısını altına, yarısını da çevirdikten sonra. Şimdi kadayıflarımı sarmaya başlıyorum. Şimdi sarmamı yapıyorum. Bunları böyle yapıp tepsime sıralayacağım. Bol koyuyorum cevizini. Kadayıfım kırık çıktığı için uzun saramadım. Kadayıfım parça parça çıktı. Kadayıfı sarıp kızarttığımız sarma gibi yapıyorum. Çünkü uzun sarılmadı. Kadayıflarım kırık kırık ve kuru çıktı. Demokraside çareler tükenmez. Ben de böyle yapıyorum. Kadayıfım çok kuru. Tepsimi böyle sıraladım. Böyle yaparak tepsimi dolduracağım. Böyle bir şeyim var. Daha başkası var, siz de onu kullanabilirsiniz. Bununla bastırıyorum. Tereyağımı erittim. İçine yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Köpüklerini aldım ve şimdi ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde. Bol tereyağı ile.
Kadayıf tereyağlı güzel olur. Bol tereyağlı. Tam istediğim şekilde olmadı ama gene de güzel bir tatlı olur inşallah. Kadayıf her türlü gider. Cevizli, bol cevizli. Ben bunu yüz seksen derecede ısıttığım fırınıma götürüyorum. Şerbetini yapmaya geçiyorum. dört su bardağı şeker, beş su bardağı da su ilave edeceğim. Şerbetimi ateşe alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatacağım. Ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Kadayıfımı fırından çıkardım. Şimdi ben bunu ters çevireceğim. Bunu yapmak için böyle bir tepsim var. Gördüğünüz gibi bu tarafı alacalı pişmiş. O yüzden ters çevirdim. Tepsimin altına yine pekmezli tereyağımı sürüyorum. Tepsimi fırına götürüyorum. Kadayıfımı fırından çıkardım. Şimdi şerbetini veriyorum. Şerbetimi on beş dakika kaynattım. Ondan sonra biraz soğumaya bıraktım. Bakın çok hafif bir şerbet değil. Biraz kıvamlı bir şerbet. Ne çok kıvamlı ne de çok sıvı bir şerbet. Orta. Hepsini ilave edeceğim. Hepsini çekecek inşallah. Şimdi ben bunun şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Sonra serviste görüşürüz. Kadayıf sarmamın şerbeti çekti. Serviste görüşürüz. Bugünkü tarifimi kadayıf sarmamı bitirdim. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Ben aslında bunu uzun rulo halinde yapacaktım. Kesecektim. Kadayıfım kuru çıktığı için böyle küçük küçük sarmak zorunda kaldım. Ama bu da çok lezzetli oldu. Böyle sardığım zaman da tadı değişmedi. Çok da güzel oldu. İnşallah sizler de yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.